Merhabalar arkadaşlar. Bugün deneyimizde çekim potansiyel enerjisinin kütleye ve yüksekliğe bağlı olarak değişimini inceleyeceğiz. Bunun için bir kapta serili olarak unumuz, 2 adet kütleleri birbirinden farklı olan topumuz ve bir adet de cetvelimiz var. Şimdi ilk olarak aynı kütledeki cisimlerin farklı yüksekliklerdeki derinliklerine bakalım. Burada topların oluşturdukları derinlikler bize çekim potansiyel enerjileri hakkında bilgi verecek. Önce topu yüksekten bırakıyorum. Şimdi daha alçak bir mesafeden bırakacağım. Yaklaşalım biraz. Evet, burada daha yüksekten bıraktığım top daha fazla bir derinlik oluştururken daha alçaktan bıraktığım daha az bir derinlik oluşturdu. Şimdi bunların derinliklerini somut olarak ifade etmek için cetvel yardımıyla derinliklerini ölçeceğim. Evet, daha yüksekten bıraktım yaklaşık 1 santimlik bir derinlik oluştururken daha alçaktan bıraktığım yarım santim kadar bile değil. Bu durumda görüyoruz ki aynı kütledeki cisimlerde yüksekliği fazla olan daha fazla bir derinlik, yani daha fazla bir çekim potansiyel enerjisine sahip. Şimdi bir de aynı yükseklikten bırakılan cisimlerin farklı kütleler açısından oluşturdukları derinlikleri inceleyelim. Şimdi yüksekliği sabit tutup farklı kütledeki cisimlerin oluşturdukları derinliklere bakalım. Aynı hizadan farklı kütledeki topları bırakacağım. Bu topumun ağırlığı daha fazla. Evet, burada görüldüğü üzere kütlesi fazla olan topumuz daha fazla derinlik oluştururken az olan neredeyse çok az, çok hiç denilebilecek kadar az bir derinlik oluşturdu. Burada görüyoruz ki aynı yükseklikten bırakılan cisimlerde kütlesi fazla olan daha fazla bir derinlik oluşturdu. Yani daha fazla çekim potansiyel enerjisine sahip.
Cisimlerin bir alanda bulundukları fiziksel durumlardan ötürü depoladığı kabul edilen enerjiye yerçekim potansiyel enerji denir. Deneyimizde özdeş kütleli cisimleri farklı yükseklikten aynı anda bıraktığımızda yerden yüksekliği fazla olan cismin daha fazla derinlik oluşturduğunu gözlemledik. Bunun nedeni yerçekimi potansiyel enerjinin cismin mevcut alandaki yüksekliğine bağlı olmasıdır.
İkinci gözlemimizde cisimlerin kütlelerinde değişiklik meydana getirerek aynı yükseklikten bıraktığımız zaman kütlesi fazla olanın oluşturduğu derinliğin fazla olduğunu gözlemledik. Bunun nedeni yerçekim potansiyel enerjinin kütleye bağlı olmasıdır. Deneyimizi dünya ortamından farklı bir ortamda yapmış olsaydık yerçekim ivmesi değişeceğinden potansiyel enerji de değişecekti. Kısacası yerçekim potansiyel enerji cismin mevcut alandaki yüksekliğine, kütlesine ve bulunduğu ortama bağlı olarak değiştiğini söyleyebiliriz. Günlük yaşamdan çekim potansiyel enerjisi örnekleri verecek olursak, yerçekim potansiyel enerjisini kullanmanın dolaylı yolları hidroelektrik endüstrilerinde görülebilir. Yerçekim potansiyel enerjinin birikmesi bir hidroelektrik barajın arkasındaki su ile karşı taraftaki su arasında oluşan yükseklik farkından kaynaklanır. Suyun bir yükseklikten düşmesi yerçekim potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye dönüştürür. Bu da elektrik üretmek için türbini döndürür. Yoyo yerçekimi zaten onu aşağı doğru sürüklediği için yer üstünde tutulurken yerçekimi potansiyel enerjisine sahiptir. Yoyo'daki bu potansiyel enerji düşürüldüğünde kinetik enerjiye dönüştürülür ve yoyo ile yer arasındaki mesafe azaldıkça büyüyen kinetik enerjiye dönüşür. Yoyo tekrar tutulduğunda tekrar kinetik enerjiyi dönüştürür ve potansiyel enerji olarak depolar. Salıncakta ileri geri hareket eden bir çocuk yerden yüksekliği nedeniyle yerçekim potansiyel enerjisi geliştirir. Bir çocuğun yerçekim potansiyel enerjisi çocuğun kütlesi ve yerden yüksekliği ölçülerek hesaplanabilir. Uçurumun kenarında bulunan bir cisim yüksekliğinden dolayı potansiyel enerjiye sahiptir. Cisim düştükçe potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür.